Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir personel listemdeki doğum tarihlerini baz alarak bu hafta doğanları renklendirmek istiyorum. Yine koşullu biçimlendirme yaparak. Burada kullanacağımız formülümüz hafta say. Hafta say weeknum nedir arkadaşlar? Bir tarih verdiğinizde onun hangi hafta olduğunu bize söyler. Yılı önemsemeden. Ondan sonra. Fakat burada her yılda değişik şekilde sonuçlanabilir bu hafta say düzeni. Onun için bir dönüş türü, bakın parametresi, orada bir standart kullanmamız lazım. En uygununu bu 21 pazartesini baz alaraktan arkadaşlar haftanın başını kullanmaktır. Bunu kullanarak her yılın haftasını bulup bugünün haftasıyla arkadaşlar, yani dolayısıyla bu haftayı belirlemiş olacak ve o doğum tarihinin haftasının eşit olması durumunda renkleneceğiz. Bugünün de tarihini görmüş olduğunuz gibi 4.11.2013. Evet, veri alanımızı seçiyoruz. Devam edelim ve koşullu biçimlendirmeye gidiyoruz. Formülle yazacağız. Buraya yazacağız. Arkadaşlar new formula. Formülümüzü yazıyoruz birlikte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eşittirle başladık. Hafta say, ondan sonra burayı alıyorum sabitleyerek F4'e 3 kere, ondan sonra 21 parametresiyle eşittir hafta say arkadaşlar. Neye? Bugünün, today'in arkadaşlar alınıp yine 21 parametresiyle eşit olması durumunda işte efendim bir renk verelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi filtreleyerek de ondan sonra bizim burada arkadaşlar bu hafta doğanları böylece bulmuş olduk.